Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf Türkçe 249, 250, 251, 252, 253 ve 254. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz izcilik metni. İlk sorumuz, izciler neler yapar? İzciler genel olarak toplum yaşamına adapte olan ancak bu aşamada en üst seviyede bilgi sahibi olan ve tek başına ayakta kalabilen, bütün bilgileri alabilen kişilerdir. İzciler doğa içerisinde yönlerini kolay bir şekilde bulabilir, doğa içerisinde var olan materyalleri kullanarak hayatta kalabilecekleri yiyecekleri sağlayabilmekte ve temiz su kaynaklarından bulunabilen kişiler olarak ifade edilir. İşte bu nedenle sürekli olarak çocuklarımızı izcilik tanklarına göndererek doğada ve toplum yaşamında kendini koruyabilen, güçlü ve sağlam yapıya sahip olan izcilerden izci bireyler oluşturmalıyız. Hangi sosyal etkinliklerle uğraşıyorsunuz? Bir çocuk olarak bedensel ve zihinsel yapımın gelişmesini sağlayacak olan sosyal etkinliklerle uğraşmayı seviyorum. Günlük hayatta yapmış olduğum sosyal etkinliklere örnek vermem gerekirse toplum içerisinde olan sorunları gözlemleyerek insanların çöplerini muhafaza ederek çöp kovalarına atmaları, geri dönüşümü sağlamaları, futbol, basketbol, satranç gibi sosyal etkinliklere önem göstererek hem topluma faydalı olmayı istiyorum hem de zihinsel ve bedensel gelişimimin iyi bir şekilde ilerlemesini sağlayan sosyal etkinliklere önem veriyorum. Kelimelerin anlamlarını tahmin edip yazınız. Ada. Etrafı tamamen su ile çevrili olan kara parçasına ada adı verilir. Kamp, doğal ortamda insanların çadırda kaldığı ve doğada yaşadığı yerlere kamp adı verilir. Üniforma, belli bir yeri temsil eden şekilde ve renklerde olan kıyafetlere üniforma adı verilir. İzcilik nedir? Herkese açık, eğitimsel, üniformalı uluslararası bir gençlik çalışmasıdır. İzcilik çocuk ve gençlere neler kazandırır? İzcilik çocuk ve gençlerin karakterini, davranışlarını, yeteneklerini geliştirir. Birlikte yaşamayı, barışı, kardeşliği ve paylaşmayı öğretir. İzcilik çalışmaları neye dayanır? Hoşgörü, sevgi ve saygıya dayanır. İzci olabilmek için ne yapmamız gerekir? En yakınımızdaki izci kulübüne müracaat etmemiz gerekir. Spor yapmanın çocuklara ve gençlere ne gibi faydaları olabilir? Toplum içerisinde var olan çocuklarımızın ve gençlerimizin gelecek hayatta başarılı olmasının ve var olan sorunları karşısında iyi bir şekilde yol bulmaları açısından spor yapmak büyük bir önem taşımaktadır. Bilim adamları tarafından yapılan araştırmalar sonucunda spor yapan çocukların ve gençlerin zihinsel ve bedenin yapısını iyi bir şekilde geliştirdiği, derslerinde daha başarılı olarak olaylar karşısında yeni çözümler bulmaları ve sorunları kolay bir şekilde çözdükleri ifade edilmiştir.
Aile fertleri olarak çocuklarımızın ve gençlerimizin iyi bir şekilde topluma ve milletine faydalı olabilmesi için ilk olarak dengeli ve düzenli beslenmesi, zararlı alışkanlıklardan kurtulması ve uzak durması, bunun sonucunda da spor yaparak beden yapısını ve zihin yapısını en üst seviyeye çıkarılarak geleceğin başbakanları, öğretmenleri, polisleri, askerleri yani vatanına ve milletine başarılı olacak fertlerin yetiştirilmesi yukarıdaki var olan olgularının temelinde sağlanabilir. Haritada ülkemizin tarihi ve turistik yerlerinden örnekler gösterilmiştir. Haritayı inceleyerek soruları cevaplayınız. Haritada gördüğünüz yerlerden hangisine gitmek isterdiniz? Niçin? İzmir, Antalya ve Ankara'ya gitmek isterdim. Bildiğiniz tarihi ve turistik yerleri harita üzerinde işaretleyiniz. Gitmiş olduğunuz tarihi ve turistik yerleri işaretlemeniz yeterli olacaktır. Evet, İzmir, İstanbul, Ankara gibi yerlere gittim. Kelimelerin eş anlamlılarını karşılarına yazınız. Biçim, şekil, yer küre, dünya, his, duygu, mekan, yer, sema, gökyüzü, eder, nadir, siyah, kara, derya, deniz, valide, anne, anakara, kıta. Kelimelerin zıt anlamlarını tablodan bulup boyayınız. Büyük, küçük, yüksek, alçak, erken, geç, acemi, usta, uzak, yakın, soru, cevap, önce, sonra, ağır, hafif, ucuz, pahalı, evli, bekar, ters, düz, bayat, taze, yeni, eski, hızlı ve yavaş. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.